Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi sizinle bir Minecraft harita modunda beraberiz. Ve yanımızda kim var?
A!
Yasin!
Saldırın!
Hoş geldin!
<chuckles> Öldüreceğim seni.
<laughs> Abi bu nedir ya? Bu
Az evvel,
bir yumruk savaşı yapmıştık Yasin'le.
Aynen ve sen beni öldürdün.
Aynen.
Şimdi sıra bende. Abi ne yapıyoruz biz?
Hoppa. Ha, kaçtım. Kaçtım, şurada biraz can doldurayım. Şimdi biliyorsunuz bu videoyu Yasin'in kanalında da izlemişsinizdir arkadaşlar.
Hadi doldur.
Güzel bir harita modu var. Duvarların içinden harfler, rakamlar, farklı farklı duvarlar geliyor. En fazla puan alan veya son oyunda kalan kazanıyor. Oyunun kurallarını dediğim gibi Yasin'in videosuna gidip görebilirsiniz. Şimdi bugün Yasin, geçen sefer sen kazandın.
Vallahi ben kazandım.
Heh.
Yalan yok.
Bu sefer rövanşı almaya geldim.
İstemez. İnanmıyorsan git izle yani.
Tabii. Son 48 saatte yaklaşık 47 saatini bu oyunu oynayarak geçirdim.
O!
Tabii.
Çalıştım diyorsun yani.
Tabii çalıştık. Evde falan da çalıştım bu konuda yani. Sen hiç merak etme.
Sen şimdi yazılımcı falan filansın yani, böyle hilesini yazdım da geldim desene abi direkt.
Şey.
<chuckles> Tüm ekibi topladım. Bu oyuna özel bir hile yazdırdım ve
Tabii. Bu özel modpack zaten değiştirdim.
Tamam, tamam.
Şimdi Yasin, o zaman geçen sefer yaptığımızın aynısını yapalım, ne dersin?
Tamam, tamam.
Önce 50 puanla başlayalım. İlk 50 puan alan kazansın. Sonra diğer modları da deneyerek gidelim.
Tamamdır abi, uygun bana.
O zaman yapıştırıyorum.
Push button. Booby trap.
Adam booby track'leri açıyor kapıyor.
Sesler çok güzel ya. Doyamadım ben.
Abi çok güzel seslendirmişler aynen. Sanki böyle boks maçlarına başlar gibi.
Evet. Aha.
Hop geldi.
Super hole in the wall.
Bir. Ha, hangi tarafta durursam takımın o oluyor.
Vallahi takım göremiyorum.
Free for all.
Şu anda free fall all.
Casual. 3, 2, 1, go!
Yo, şu an yok. Evet.
Hop.
Nereden?
Şuradan.
Hoppa! Aha! Kendim atladım ya.
Hop güle güle.
Of ya. Almıştım ben o puanı.
Görüşürüz Yasin. Kendine iyi bak. Bu da bende.
Ay, yine gitti ya. Oğlum bak olmaz bu, sayılmaz bu.
Ya 2 oldu benim.
Aha! Aha!
Aha.
Kolay gidiyordu az kalsın ha.
Sen unutmuşsun Yasin bu işi.
Ben senin gibi 48 saat çalışmadım ki.
Hiç antrenman yapmamışsın. Şuradan geçebilir miyim? Geçerim valla.
Dedim ben bu oyunda alıyorum demek ki dedim. Hiç çalışmaya gerek yok.
Aha direkt 2 fark olmuş. Hayırdır?
Ne olmuş?
Fark 2 olmuş.
Evet, düştüm ben.
Aa, güzel güzel. Hadi burada da düş.
Kapatırım ya 50 maç değil mi?
50 puan.
So lonely!
Aha geliyor.
Aha! Aha! Zombiler geldi.
Güle güle. Hepsi sana fokus diyecektim ki düştüm.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Geç, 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 geç. Of, ben de düştüm.
Hoppa atladım.
Geldim.
Hoppa hoş geldin.
Hepsi gitti. 8-5.
İkimizi de yediler. 3 olmuş fark.
3 olmuş bak. Niye böyle olmuş?
Çok saçma.
Hop.
Aha ben yine düştüm. Shift'le nasıl düşerim ben ya?
Abi bazen şifre düşüyorsun.
Abi sorun değil, sorun değil. 4 fark kapatırız. Daha 50, daha 40 puan daha var.
Hadi bakalım. Şuradan geçeyim. Bak şov yapacağım şimdi.
Bir tavuk mu uçuyor mu?
Revenge!
İntikam zamanı.
Aha intikam.
Aha.
Oha! <chuckles> Slime'ın intikamı.
Slime'lar. Güzel. Aha.
Çok kötüydü bu.
Feci oldu. Yalnız 3 kalbim kaldı, haberin olsun.
Bende de bir o kadar.
Vallahi iyiymiş o zaman. Tamam. Güzel.
Bu kadar dolar ya. Bir TNT gelse de keşke.
Dolar mı? TNT. O da iyiymiş.
Belki ben kurtulurum.
Buradan nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl geçeceğiz?
Mümkün değil, geçemezsin.
Buradan nasıl geçeceğiz? Aa!
Göstermeseydim keşke. Keşke göstermeseydim.
Aha geçtim. Tamam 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 tamam.
<chuckles>
Ben de. Ha, bu kolay. Hop şuradan aldım.
Hoppa!
Bunları hiç sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum ama sen ölürsen seveceğim.
Tamam.
Aha!
Bumper bars!
Aha geçtim.
Düştüm mü? Tüh.
Bumper var mı?
Sevmiyorum artık.
Hadi bakalım.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Şöyle.
Nasıl yani?
Şöyle kenarlara bak, yer var.
Aha, yanlarda yer var.
Aynen.
Desene.
Bu ne? Ha, tamamdır.
Tamam. Kapılar.
Aha. Böyle birbirine karşı kapatacaksın aslında.
Tüh kapıyı. Ama işte o kapılar şeydi, yan duruyordu.
Bu da bende.
Hoppa. 20 oldu. Yarıya geldik Ali.
Vallahi geldik. Bak şunları da sevmiyorum.
Çok da başa baş gidiyoruz neredeyse.
Fark 4.
My eyes!
Aha gözlerim.
Körlük. Eyvah.
Eyvah. Eyvah. Ali öldü.
Aha gittim.
Aha.
Aha gittim.
<chuckles> Lan.
Yasin de gitti. Aha basamadım tuşa. Neredeyim?
Tüh ya, tam yerine geldim.
Geçtim mi? Saydı mı?
Tam orada geçti. İşte bilmeyerek geçtim.
Vallahi öyle. Aha.
Çarp çarp çarp. Tüh.
Aha geçtim, bunu da geçtim. Ve benim numaram geliyor. 1.
1 numara.
1 numara. Number 1. Ya abi şurada vurmak olması lazım ya.
Kartel değil miydi o ya?
Şöyle.
<chuckles> Slime falan atabilsek birbirimize o da olur aslında.
Aha. Gidiyorum.
Ben de Keşke alsaydım şunu.
Aha gittim. Aha gittim. İşte konuşturunca.
Now playing ha şey şarkılar değişiyor altta da biz duymuyoruz.
Aha bir daha gittim.
Ya 4 fark oldu.
Tuşlara basınca zaten dörtlü fark. Aha bir daha geçti.
Abi düğmeye ben basıyorum, seni fırlatıyor yukarı.
He.
Aha geliyor vallahi bir şey geliyor.
What in the blazes?
Eyvah eyvah.
Blazer geliyor.
Bunu vurun, bunu vurun.
Aha bunlara.
Şimdi değil.
Aha vuruldum valla.
Suya atla.
Aha geçemedim.
<chuckles> Ya bak yine sen gidiyorsun ya.
Abi niye ben yukarı gidiyorum hakikaten?
Ben basıyorum düğmeye. Yakınsın düğmeye çünkü.
Ha, sağ olasın ya, sağ olasın.
Kaç seferdir sana çalışıyoruz abi.
Vallahi sağ ol. Aha düştüm.
Aha.
Saçma düştüm hem de.
Çık lan. Bas düğmeye.
Bastım. Aha.
Hah, eyvallah. <chuckles>
<laughs> Abi bu hile ya resmen.
O olmadı.
Abi 4 fark kapanmadı. Güzel.
Hoppa.
Şu arkadaki ne ya Yasin? Şu kenarda bak. Şurada bir şey var, bir bak istiyorsan.
Hanimiş? Hanimiş?
Sen ona bakarken ben de şuradan.
Oğlum ya ciddi ciddi baktım ya bir şey var sandım.
Allah öyle hileli.
Şunu da bir aldım.
Hileli.
Archery practice.
Aha! Aha!
Aha.
Aha! Vallahi okçular geldi.
Onu da geçtim. Okçular.
Ama Ali, rövanşını bilmiyorum alabilecek 4 farkla alırım ben.
Alırım diyorsun. Dur ya, daha bitmedi abi. Daha 20 puan daha var ortalıkta.
Göreceğiz, göreceğiz.
Daha var, daha acele etme. Daha 32, 18 puan daha var.
Hop, Discord'da kim geldi bu arada?
Söylemeyin arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
A, Hüseyin gelmiş.
Aha selam.
Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra kim maçta?
<chuckles>
Hüseyin de olacak.
Oo.
Anlaşıldı.
<chuckles>
Oo Hüseyin hazırlıkları yap.
Ya.
Aha. Aha. Aha gidiyorum.
İyi oyunlar abi.
Ama sana bir
Ne yapıyorsunuz? Dungeons mu yoksa?
Abi. Dungeons değil.
Yok, başka bir şey.
Yok.
Of ya. Minecraft Ha ha, geçmiş olsun.
Yasin gittim gene.
<chuckles> 3 fark oldu.
Arkadaş.
Hadi 2 olsun.
Aha.
İşte bu.
Aha.
İşte bu. İşte bu.
Aha kapı. Abi böyle bir saçmalık yok ya.
Kameram açık değil, görmen lazım. Bayağı sevindim.
Archery practice.
Aha.
Aha okçular.
Eyvah.
İyi rekabet var abi. Ben size iyi oyunlar diliyorum.
Burada rekabet.
Geleceksin mi?
Bekle bekle, kaçmak yok Hüseyin.
Aa, yakalandık diyorsun yani abi.
Yok bekle.
Aynen, aynen.
<chuckles>
Hemen hemen hazırlığını yap.
Çok kolay.
Minecraft 1.8.4.
Aynen öyle.
1.8.4.
Aynen. Hazırlığını yapa dur.
Tamam.
Biz bu oyunu bitirince alacağız seni de.
Tamam.
İyi iyi, Hüseyin'i kolay yeneriz ha. Tamam.
<chuckles>
Tamam tamam. Zaten biliyorsun UHC'de de Hüseyin'i yendik. Yasin bir taraftan ok attı.
Tabii, tabii.
Ben de hatırlarsın kılıçla, evet.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Bumper bars.
Evet.
Bu arada arkadaşlar tabii şaka.
Üzerine de
UHC'nin sonucunu bilmiyoruz. Şu an atıyoruz. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir.
nasıl bilmiyoruz. Ben kazandım ya işte en son.
Daha muhtemelen bu video geldiğinde muhtemelen açıklamış olmayacak. O yüzden
Yok, açıklanmış olmayacak daha.
Evet.
Hop geçtim. Yasin 41-38.
Tuzaklar biraz kapatıyor arayı.
Evet. Bu ne?
Hoppa.
GHI.
En kolayı, en kolayı ya.
En kolay. Hop. Aha.
Atlar geçerim ben.
Aha.
Aha lan! Aha! Lan kendim atladım.
Nasıl düştüm ya?
Kendim atladım. Uf.
Yasin ne oluyor? Ya bak doğunca direkt kafanın içinde.
Lan ne oluyor? Oğlum ya.
Hop görüşürüz.
Tam çok baldan 2 tane, 3 tane puan verdim sana.
Yasin ben de. Hop. Görüşürüz.
Yine verdim. Ya hep bak Hüseyin dikkatimi dağıttı benim.
Aha.
Sticky shoes.
Sticky shoes.
Yapışkan ayakkabılar.
Tamam. Aha nasıl geçti? Şöyle geçtim. Hadi.
Çok kolay.
Hop.
Tüh.
Aldım. Space tuşunu kıracağım.
Bir sonraki sefere kaybedersin.
Şuradan. Zaten Hüseyin de bu oyunu biliyordur biliyorsun. Yasin kanalında izlemişsindir Hüseyin.
Tüh. Hüseyin bizim IP'ye bekleriz. Her zamanki IP'ye.
1.8.4 değil mi abi? Aa, aynen.
Aynen abi.
1.8.4. Hop.
Evet, gördüm şimdi.
Aha düştüm. Saçma düştüm.
Aha aldım. Vallahi eşitledim. Bir fark.
Jack Frost.
Bu ne lan?
Hoppa. Geldim. Ha şeyler, kardan adamlar.
Kardan adam. Aşağı gitsin.
Nereden? Şuradan.
Dikkatli atıyorlar bence.
Aynen. Başka bir işe yaramıyor bunlar.
Sıkıyorlar ama değil mi? Aha bak vuracaksın buna, sıkacaklar.
Aha. Bunu alırsam galip.
Hop.
Aha alamadım.
Aha.
Feci düştüm.
<chuckles> Son maçta bende. Lan lan.
Aha. Düştüm.
Of, berabere. Dur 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 dur.
Evet.
Dur dur dur.
Alıyorum. Aldım.
Düğme. Düğme.
Ne olacak?
Ben de aldım. Ben de aldım.
O zaman ikimiz beraber kazandık.
Winner! Game over!
Beraberlik var.
İşte bu. Berabere.
Böyle bir saçmalık yok ya. Böyle bir şey olur mu ya?
İkimiz de kazandık. Evet.
Neyse tamam. O zaman hemen Hüseyin'i de alıp geliyoruz.
Tamam. Sen kes burada devam edelim.
Hadi bakalım. Tamamdır.
<chuckles>
Şimdi kısa bir aradan sonra tekrar geldik. Hüseyin de aramıza katıldı. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk abi.
Yasin beni yenemediği için yanına bir tane daha arkadaş almaya karar verdi arkadaşlar. O yüzden Hüseyin de geldi.
Abi bir dakika. Berabere kaldık. Yani yenemedik demeyelim.
Ya.
<chuckles>
<laughs> Hüseyin.
Aa, çok zıplıyorum. <chuckles>
Ya, jumping boost var. Abi 25 puan var mıyız?
Bence Hüseyin'in anlaması için bir iki tane hardcore atalım. Şu direkt ölmeliden. Ne olduğunu bitsin bir anlasın.
Ya 25 puan. Hüseyin, şimdi Hüseyin'e spoiler verme, şey yapma ya. O da yolda öğrensin, bırak ya, şey yapma.
Evet, tamam hadi, tamam hadi, tamam hadi. Kaybeden belli olsun. <chuckles> Hadi 25 puan.
Push button!
Hadi bakalım 25'e. Şimdi Hüseyin, sağdan soldan duvarlar geliyor abi.
Butona tıklama diyor. Ne diyor abi?
Amaç yere düşmemek. Tamam.
Bak bu arada kenarda beklersen burada oyuna girişte
Hop şöyle. Platform
Super
görüyordur şunu.
burası.
hole in the wall!
Tamam.
Evet.
Free for all, casual.
Şimdi yanlardan duvarlar gelecek abi. Yere düşmeyeceğiz. Olayımız bu.
3, 2, 1, go!
Şimdi slime'lara çarpman lazım.
25 farklı duvardan atlayan kazanır.
Slime'lara çarpman lazım. Yoksa olmuyor.
Aa, aa, aa.
Hop geçtim.
Hah öyle. <chuckles>
Ben slime makinesiyle gittim biraz.
Heh, aynen öyle. Hadi görüşürüz.
Tamam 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 abi.
Hop aşağıda tuşlar var, bas gel.
Hoppa.
Bu senin için deneme.
Kenarda tuşlar aynen.
Hop.
Ha,
A!
Hop görüşürüz. Gelsin.
tamam.
Tamam.
Ya.
Çitlere bak çitlere. <chuckles>
Hop.
Ya!
Görüşürüz. Gelsin.
Vallahi ya sayılmaz bu ya.
Bir de Hüseyin'e laf attık ama Yasin'i kaybediyoruz yani.
<chuckles>
Şuradan atlarım.
Olsun olsun.
Şimdi arada da booby trap'ler var yalnız ha. Aha buradan geçiş yok.
Söylemesene abi.
Matrix!
Aha,
Aa,
Söyleme söyleme.
aha geçemedim. Aha geçemedim.
Aha.
Matt Baker.
Aha beni de attı ya.
Aha. Aha.
Ha.
Aha düştüm. Abi Hüseyin düğmenin yanına sen gidiyorsun, sen atlıyorsun. Ben ne anladım düğmeye basmadan geçmek. Şimdi 5, 4, 3.
<chuckles>
Burası bende.
Evet. Ali bir kere daha düşse alıyorum şeyini.
Yok.
Birinciliğini.
Yok öyle. Aha herkes kenarda. Görüşürüz.
Çarp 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 çarp.
Yok. Aha.
Aa.
Aha ortada duracaksınız.
Yok. <laughs>
Erosion!
Bu ne ya?
Aha.
Erozyon diyor.
Güzel. Erozyon. O zaman kenara.
Lan.
Hoppa şuradan. Number 5.
Bu kolaydı.
Bu kolay aynen. Erozyon geçti. Hop. 19.
Aha, çok daha kolay.
Aa, şunları kaldıralım bari ya. Harfler kolay gelsin ya. Harfleri kaldıralım.
Neyse Hüseyin için şey oldu. İlk defa girdi ya bir seri geçti.
Heh, deneme.
Şimdi zorlar gelince alışması zor olur.
Hoppa. Şöyle. Anladın mı Hüseyin mantığı?
Aynen abi.
Abi 25 puana gelen
Oh no, too loud!
Lan beni niye attı yine ya?
gitti Yasin. Ne oluyor?
Ne lan? O ne lan?
Hoppa.
O ses ne oğlum? <chuckles> Ne
<chuckles>
Aha.
Ne sesi abi, Minecraft'ta böyle bir şey mi var ya?
Yok. Bunlar arkadaşlar Resource Pack'ten geliyor.
Vallahi var mıymış?
Resource Pack'i kurmayı unutmayın oyunu oynarken.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eşitlik sağlandı Hüseyin'le Yasin arasında.
Yalnız ses bildiğin korkutuyor. Hani bir şey yapmıyor ama korkutuyor, o yetiyor.
Aynen. Aha. Gidiyordum aşağı. Hüseyin hep benim kafamın içine giriyor.
Murat abi sen sonuncu ol da gör şimdi
Aa, burası ne olacak? Burası ne olacak?
Reproduction!
Ay ay Murat abi
Gittim.
Aha, ben kazandım.
diyorum ya. Ali abi. <chuckles>
Ben kazandım.
Aha tavşanlar. Aha gittim gene.
Ya yine düştüm.
Çıkamıyorum. Heh, çıktım.
Tamam ben de.
Ne
Gene oğlum kim bu?
Aha.
oluyor abi?
Aha, saldırgan tavşanlar.
Aha.
Aa, yine düştüm.
Oo gitti.
Killer tavşanlar.
Güzel. Hop 6 ben de.
Hüseyin, Ali'yi atmamız lazım aşağıya.
Evet abi. Aynen abi.
Aa, yok olmaz öyle. Bak hop.
Bak.
17'yim ben.
Görüşürüz.
Ha.
Etrafını kapatalım göremesin, tamam mı?
<chuckles>
<chuckles> La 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 la.
Al hadi, hadi bakalım. Hadi bununla nasıl geçeceksiniz? Hadi.
Hadi önünü kapatalım.
Hoppa görüşürüz. Siz düşünün
Aha, tamam ben öleceğim.
Ah ah ah.
gerisini. Hadi bay bay. Güle güle.
<chuckles>
<laughs> Ava giderken böyle avlanırsınız işte.
<chuckles>
Şimdi sen kazanıyorsun ama.
Ya.
<chuckles>
Şimdi ondan sonra diyorlar oyun bitiyor. Ya senin videondu. Sen
Flowerhead!
O ne ya?
yenilme diye böyle yaptık.
Çiçek kafa.
Aha çek kafa. Kafalarımız büyüdü.
Aa, flama verdi bize.
Kafalarınız mı büyüdü?
Aynen.
Hiç kıpırdamadım abi.
Winner!
Aha geliyorum.
Game over!
Sana bağırdı. Loser.
Game over.
Game over.
Loser, sana loser dedi bak.
Game over.
<chuckles>
Güzel. Tamam Hüseyin ısındın mı?
Aynen abi, mantığı anladım.
O zaman hardcore geldi.
Mantığı anladım. O zaman hardcore yapalım. Tamam. Last man standing yapalım. Son kalan kazansın.
Aynen. Bunda tek hakkımız var. Bir defada ölüyorsunuz.
Hı. Haberin olsun sen. İlk düşüşte ölüyorsun.
<chuckles> Tamam.
A! Kaçma.
Last man standing.
Ben burada bekliyorum.
Hemen ölüyorum abi şimdi.
Last man standing. Hazır mıyız?
Push button!
Canımız dolsun bakalım.
Push button.
Düğmeye bas.
Görüşürüz. Bak adam saldır. Ha geldi.
Başladı. Siz takıma girmediniz değil mi? Ha, yok.
Super hole in the wall.
Ya.
Hemen ölüyormuşum abi şimdi ben.
Genelde bunda ilk turda ölüyorsun.
Last man standing.
Ya evet bu çok uzun süre aşağısı lav olduğu için.
3, 2, 1, go!
Hadi bakalım.
Go!
Aa 25 yapan da kazanıyormuş bu arada.
Ben direkt öldüm.
Hop geçtim.
Ay, direkt öldüm abi ya.
Aha.
Güle güle.
Hadi aramızda kaldı bu iş.
<chuckles> <chuckles>
Hadi bu iş bizde gene yaz. Hop. Basit ya. Hop.
Çok basit.
Bir tane oyun aldım en azından. Aa şeyleri kapatmadık ama işte.
Yani bir oyun aldım. Neyi? Ha, harfleri.
Harfleri kapataydık.
Evet, zor. En zoru değil, doğru.
Tamam bir dahaki seferine onu da kapatalım. Hop atladım. Artık öğrendik. Bu nedir? Aga bu nedir?
Erosion!
Aha.
Aha. Böyle.
Biraz kolay geldi, evet.
Evet.
Zoru baştaymış.
Aha. Hadi bakalım. Aha.
İşte bu!
Nasıl kolay abi ya?
Ayda.
İşte bu!
Gitti.
Kazanan belli oldu.
Gitti.
Loser! Game over.
Aha bana var.
Resmen loser.
Game over. <chuckles>
Hadi o zaman bir tane daha. Son.
Tamam. Bu defa harfleri kapat ama.
Last man standing mi? Tamam, harfleri kapatalım.
Ya da açık kalsın. Tamam, kapat hadi.
Harfleri kapatalım. Harfler ve numaralar gelmesin. Hazır mısın Hüseyin?
Push button.
Evet abi.
Senden bir galibiyet bekliyorum.
Biz bayağı ısındık ama. Sen 48 saattir çalışıyorsun zaten.
Tabii canım. Siz şey... Tabii. Ben 48-47 saattir çalışıyorum lütfen.
Super hole in the wall.
Bu sefer bende.
Last man standing.
Last Man Standing'de kenardan gelmiyor mu? Geliyor herhalde değil mi?
3, 2, 1, go!
Geliyor. Go.
Ya adamlar datapack'ler yokken yapmış bunu. Gayet de güzel olmuş.
Aynen. Aha bende.
Abi önüme niye geçiyorsun?
Kum özel genişlet.
Hoppa. Güle güle Yasin gitti.
Yasin abi görüşürüz.
Hüseyin öldür onu Hüseyin.
<chuckles>
Güle güle.
<chuckles>
<chuckles>
Hop.
Tüh ya ben şeyde kaldım. Ha, sizi izleyebiliyorum.
Tabii gel.
Güzel.
Hüseyin şu duvarı nasıl yapmışlar ya? Aha geçtim.
Tam geliyor. Üstten de redstone bence.
Söylemem abi.
Yani şey.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aa şu köşeye bak.
A!
Şu hopperların içinde ateşi nasıl yakmışlar ya Hüseyin?
A!
Allah çok
Hüseyin
Abi niye benim kafamı karıştırıyorsun?
acayip değil mi ya?
<unintelligible> yapma.
Abi niye kafamı karıştırıyorsun?
Jack Frost!
<laughs>
Hüseyin
Kardan adamlar bir şey yapıyor mu şimdi?
Allah.
Valla vurursanız yaparlar.
Abi.
Bence.
A!
Aha ne oldu? Sıkıştım.
Hepsini attı tamam.
Ha geçtim.
Ya abi ama geçtim bu olmaz ki ya.
Hadi bu bende.
Orada senin düşmen lazımdı.
Görüşürüz.
Hayır, hayır, hayır
Güle güle.
Ha, aha, aha.
ya. Ya abi ya.
Hoppa.
Ya.
Güzel.
<chuckles>
Winner!
<chuckles> Sana
Güzel.
Game over!
<unintelligible>
<chuckles>
Neyse abi çok güzeldi ya, eğlenceliydi.
Abi bence de gayet güzel oldu. İstiyorsanız burada noktalayalım artık.
Güzeldi, güzeldi abi.
Herkes birer galibiyet aldı.
Hadi noktalayalım.
Hüseyin hariç.
<chuckles>
Ama Hüseyin cidden hani çok geç geldi. Biz bayağı bir denedik oyunu.
Aynen, aynen.
Son dakika dâhil oldu.
Hı.
İlk seferlerde hatırlarsan biz de sürekli ölüyorduk.
Oha yumruk savaşı mı?
<chuckles>
Hadi o zaman yumruk savaşı.
Seni öldürelim.
Böyle arada o mini games haritalar falan oynamalı abi ya. Çok zevkliymiş bak.
Oynanmalık lazım. Aynen abi.
Aynen, aynen.
Hep survival hep survival böyle takıldık. Bunlar da iyiymiş.
Oh güzel o zaman.
Hoppa.
Yapıştır. Yapıştırın. Hayır, abi bana çalışıyorsunuz böyle saçmalık olmaz.
Hop. Tabii, tabii seni öldüreceğiz. Aha öldü.
Bravo.
İşte bu.
Bravo.
<chuckles> Hüseyin yapma! Hüseyin.
<chuckles>
Evet arkadaşlar.
Neyse. A, şu an Hüseyin'in canı yok.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet.
Lütfen kanallarımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda bu videonun aynısını Yasin'in kanalında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada da oyunun kuralları, neler olduğu, nereden kurabileceğinizi Yasin söylüyor. Onu da izlemeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.